Yaklaşık iki sene önce size sıra dışı bir otomobil markasından Human Horizons'tan bahsetmiş hikayesini anlatmıştım. Çin merkezli olan şirket Hi-Fi X adını verdiği premium modeliyle Çin'de fırtına estirmiş. 100 bin doları bulan fiyatına rağmen köklü markaları geçerek Çin'de en çok satan premium araç olmayı başarmıştı. Bunda hem sıra dışı tasarım özellikleri hem de sahip olduğu yüksek teknoloji büyük rol oynamış. Gören herkesi heyecanlandırmıştı. Tek lüks mottosuyla teknoloji ve lüksü bir araya getiren marka aradan geçen süre zarfında yeni nesil Nissan GT-R benzetmesi yaptım futuristik Hi-Fi Z ve muhtemelen Çin dışında göreceğimiz ilk otomobili olan Hi-Fi'yi tanıttı ve kullanıma sundu. Özellikle Z modeli Cyberpunk oyunundan fırlamış bir konsept gibi görünebilir ama hayır değil bu sizi yanıltmasın. Satışı olan yollarda gezen bir otomobil bu. Peki henüz 6 yaşında olan gencecik bir şirket bir startup bu denli büyük başarıya nasıl ulaştı? Cevap basit aslında. Kurucu olan Çinli ekip ülkenin otomotiv endüstrisinde bilinen başarılı isimler zaten. Ancak dahası da var. Batı dünyasındaki deneyimi göz ardı etmeyen şirket liderlik ekibinde iki önemli ismi istihdam ediyor. Bunlar teknolojiden sorumlu yönetici olan Michael Stanton ve tasarımdan sorumlu başkan yardımcısı olan Nicholas Huet. Şunu söylemem yeter sanırım. Michael Stanton, 35 yıl boyunca Ford ve Land Rover grubuna yöneticilik yapmış, yol otomobillerinden tutundan, yarış araçlarına hatta özel projelere kadar liderlik etmiş bir isim. Nicholas Huet ise BMW kökenli olan bir isim. 20 sene boyunca Münih'teki tasarım merkezinde çok sayıda BMW modelini imza attı aslında. Tüm bu detaylardan sonra gelelim videomuzun konusuna. Yani yeni nesil Hi-Fi A modelini. şununla başlayalım isterseniz. Bu araç bir prototip değil. Bu araç bir konsept de değil. Bu araç seri üretim hazır bir otomobil. 2025'in hemen başına yollara çıkacak benzersiz bir aile otomobili. Zaten üzerinde yükseldiği Hi-Fi Z şu an satışta olan bir model. Ancak Hi-Fi A'nın temel tasarım dili ve kabindeki ortak noktaları dışında neredeyse hiçbir benzerliği bulunmuyor. Zira yepyeni bir altyapıyla geliyor. Hiper otomobil kalibresinde ultra yüksek performanslı elektrikli otomobilleri daha önce gördük. Tesla Model S Plaid ve Lucid Air Sapphire'ı bunu örnek olarak gösterebilirim. Ancak Hi-Fi A sadece performansı değil, tasarımıyla da ayrışıyor. Gelecekten geldim mesajı veriyor. 4 kapılı ve dört koltuklu ekstrem otomobil olarak tanımlanan Hi-Fi çılgın modelleriyle tanınan Apollo işbirliğiyle geliştirilmiş. Teknoloji tarafında da Şangay Teknoloji Üniversitesi ile bir ortaklık yapılmış. Önemli çünkü bu araçtaki en kritik bileşenler dışarıdan alınmıyor. Bizzat Hi-Fi tarafından geliştiriliyor. Aracın sahip olduğu motor, batarya ve tüm elektrik mimarisini gösterebilirim bundan. Hepsi bizzat hifi fi mühendisliğinin eseri ama dediğim gibi burada bazı işbirlikleri de var. Şangay Teknoloji Üniversitesi ve Apollo'yu bunu örnek olarak gösterebilirim. I just lost my phone. sıra dışı özelliklere sahip olan araç endüstride ilk defa karbon fiber alt koruma içeriyor. Aracın altındaki bu kalkan aynı zamanda kurşun geçirmez özellik gösteriyor. Benzer şekilde aracın tavanında da yanmaz nitelikte püskürtme karbon fiber uygulama yapılmış. Bitti mi? Elbette dayı. Aracın gerek iç gerekse ya dışındaki pek çok noktada havacılık sınıfı titanyum alışım, yüksek performans alüminyum alışım ve nano seramik materyaller tercih edilmiş. Şangay Teknoloji Üniversitesi üretim merkeziyle yapılan işbirliği neticesinde oluşan yenilikçi yapısal tasarım önemli kazanımlar da sağlamış. Örneğin aracın ağırlık dağılımında neredeyse 50-50 oran yakalanmış. Yani ön aks ve arka aksa binen yük ağırlık neredeyse aynı. Ağırlık dağılımındaki denge aracın çok daha çevik. Her türlü sürüş koşulunda çok daha rahat kontrol edilmesine katkı sağlıyor. Yol tutuşunda kuvvetlendirmiş oluyor. Ayrıca hareketli arka tekerler manevra yeteneğini arttırırken devamlı değişken sönümleme yapabilen havalı süspansiyon sistemi yine Hi-Fi tarafından geliştirilen tork vektör kontrol sistemiyle birlikte aracın toplam dengesinin çok daha iyi olmasını sağlıyor. Hatta firmanın yaptığı açıklamaya göre tüm bu özellikler sayesinde aracın viraj alma kabiliyeti %15, fren performansı %10 seviyesine arttırılmış durumda kısmında. performans kısmına. Hi-Fi ağının sıfırdan yüze hızlanması neredeyse 2 saniye. Yani Tesla Model S Plaid ve Lucid Air Sapphire ile benzer düzeyde. Aradaki farklar saliseler düzeyinde. Hatta bu otomobillerin yanına bir başka Çinli olan Zeekr 001 frı da ekleyebiliriz. Hepsinin ortak yönü günlük kullanıma uygun olan 4 kapı ve 4 koltuklu hiper otomobiller olmaları. İlginç bir detay Zeekr 001 FR'ın performans danışmanlığını ünlü bir pilotu Kimi Raikkonen yapıyor. Kesin olan şu ki böyle otomobiller performans metriklerini de değiştiriyor. Ferrari, Porsche ve Lambo gibi markalar için artık 0-100'ün çok fazla önemi kalmamış gibi görünüyor. Zira elektrikli otomobiller zaten çok agresif değerlere çıkabiliyor. Neyse, Hypercar'a dönelim biz isterseniz. En yüksek sürati 300 kilometre olarak sabitlenen araç, aynı Lucid Air Sapphire gibi 3 motorlu bir konfigürasyona sahip. Bunlardan biri ön, diğer ikisi ise arka aksa yer alıyor ve 4 tekerlekten çekiş sistemiyle çalışıyor otomobil. fi tarafından geliştirilen motorda ultra yüksek hız çevirebilen karbon fiber mil tasarımına gidilmiş. Öyle bir hız ki bu 22.000 devir çevirebiliyor dakikada. Bu gerçekten muazzam. Hatta en yüksek performansı en uzun süre koruyabilmesi için özel bir soğutma sistemi geliştirilmiş motor için. Hem yağlı soğutma hem de manyetik silindir bobinleri kullanıldığı doğrudan soğutma sistemi tercih edilmiş. En yüksek performansı 30 dakikanın üzerinde tutabilmek için. Ki bu araç en yüksek performansını yarım saat üzerine koruyabiliyor sevgili dostlar. İlginç bir detay motorun upgrade edilebilir olduğu söylenmiş. Burada tam olarak neyi kastediyorlar bilmiyorum şu anda. Çünkü çok fazla detay bulunmuyor. Ama motorun açıklanan güç kapasitesi 1287 beygir. Yine Hi-Fi tarafından geliştirilen batarya sistemi sıkı durun şimdi 1.5 megawattlık bir gücü kullandırabiliyor. Bakın altını çiziyorum. 1.5 megawattlık bir gücü kullandırabiliyor batarya sistemi müthiş bir kapasite bu. Öte yandan 800 volt mimarisine sahip olan otomobil hızlı şarj özellikleri sunacak. Ama şimdilik menzil ve ilgili diğer detaylar paylaşılmış değil. Konforda hiçbir kesinti yapılmayan, minimalistik bir iç mekanla gelen otomobilde şık detaylar, yüksek kaliteli materyaller de bulunuyor. Açıkçası bu araç hem futuristik, hem konforlu, hem de ultra yüksek performanslı. Gerçekten mükemmel olmuş. Bu arada lüks ve konfor dedik ya, Meridian ses sistemine kadar unutulmamış. Gerçekten konforlu bir araç. Aracın dışında ise daha iyi drag kontrolü ve daha yüksek yere basma kuvveti için özelleştirilmiş ön tampon ve devasa arka spoiler gibi detaylar kullanılıyor. Satışta olan standart modeli gibi dış dünyaya mesaj veren kapı üzeri ekran uygulamasının devam ettiği hi nefis bir araç. Hyundai Envision 74 ile birlikte son dönemde beni çok heyecanlandıran en futuristik bulduğum tasarımlardan birisi duruyor karşımızda. Ee, görünen o ki Avrupalı markalar için işler daha da zorlaşacak gibi. Çünkü Çinler sadece standart otomobil pazarı değil. Spor otomobil, ekstrem spor otomobil pazarı için de iddialı geliyor. Gerçekten yeni modeller oldukça heyecan verici görünüyor. Evet artık videomuzun sonuna doğru gelirken atladığım bir detay var mı diye düşünüyorum ama zannedersem atladığım bir detay kalmadı gibi görünüyor. Önümüzdeki günlerde Çin'de yeni bir otomobil fuarı yapılacak ve muhtemelen Hayfa yağının merak ettiğimiz diğer detayları da orada paylaşılacak. Peki sizler ne düşünüyorsunuz? Hi-Fi performansı, tasarım ve diğer detaylar hakkında yorumlarınızı merak ediyorum. Gelin yorumlar kısmında buluşalım isterseniz. Bu arada kapanışa doğru gelirken her videoda ifade ettiğim üzere bu kanalın büyüyebilmesi için sizlerin desteği gerçekten çok kıymetli. Abone değilseniz abone olabilir ve imkanınız varsa süper teşekkür özelliği kullanarak kanala katkıda bulunabilirsiniz. Sosyal medyada beni takip etmek isterseniz Twitter, Instagram ve TikTok'da Erdoğuz ya da FX57 yazarak bana ulaşabilir. Arzu ederseniz takip edebilirsiniz. Sevgili dostlar yeni videolarda görüşene kadar şimdi hoşça kalın ve lütfen kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla.